Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Suriye'de terör örgütü destek veren Amerika Birleşik Devletleri Ordusu, son olarak Türkiye sınırına beş kilometre mesafede görüntülendi. Örgüt üyeleri binlerce tırlık yardım yapan ve eğitim vermeye devam eden Amerika Birleşik Devletleri askerlerinin bulunduğu konum, Haseke'ye bağlı Malikiye. Malikiye, Şırnak'ın Cizre ilçesine bağlı Erdem Köyü'nün karşısında yer alıyor. Amerika Birleşik Devletleri Ordusu, Suriye'nin kuzeyi ve doğusunda bulunuyor. Son olarak hafta sonu Amerika Birleşik Devletleri Özel Kuvvetleri ise, halihazırda Haseke'de örgüte eğitim veriyor. Bir ay sürecek eğitim için onlarca Amerika Birleşik Devletleri Özel Kuvvetler askeri Irak'tan Suriye'ye sevk edildi. Amerika Birleşik Devletleri'nin şimdiye kadar binlerce teröristi eğittiği biliniyor. Suriye'nin kuzeyinde Amerika Birleşik Devletleri askerlerinin yanı sıra Fransız Özel Kuvvetleri de örgüte destek için bulunuyor. Türkiye, güney sınırındaki örgüte operasyon yapabileceği sinyalini Ekim ayı sonunda vermişti. Teröristlere verilen silahlar, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Amerika Birleşik Devletleri lideri Joe Biden'ın görüşmesinde de gündeme gelmişti. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.